Diyelim ki bir işle meşgulsünüz. Anneniz sizden işte atıyorum yapmanız gereken bir alan vardır. Mutfaktasınızdır, işte bulaşık yıkıyorsunuzdur. Sizden belli bir sürede desteklemesini istedi, yardımcı oldunuz ama sonrasında sizin bir işiniz var. Atıyorum ders çalışmanız gerekiyor, bir programınız var veya toplantınız var. Oradaki noktadan sonra anneye hayır diyebilmek. Anne benim şu anda programım var. Hani sen beni zorluyorsun şu anda ama benim yapacak bir şey yok. Bundan sonraki süreçte benim bir program ve programıma gitmem gerekir gibi bir durumda. Aile içinde konuştuktan sonra iş hayatımızda aslında en çok karın ağrımız burada ortaya çıkıyor. İş hayatındasınız, bir mesai saatiniz var, sallıyorum 5 veya 6. O çıkış saatinden sonra patronunuz ya biraz daha şu işi de halletsen daha iyi olur aslında.
Hı hı.
Bunu halletmeden biz çıkmayalım, şu işi çözelim yarına kalmasın gibi belirli bazı cevaplar alabiliyoruz. Tabii ki oradaki durumda kendinize ait bir programınızın olduğunu, bir ailenizin olduğunu, başka mesailerinizin olduğunu, başka programlarınızın olduğunu güzel bir şekilde ifade edip oradaki durumu yarın devam edebileceğini söylemek. Aslında bizim burada kastettiğimiz hayır diyebilmek, kendi alanlarımızı, kendi sınırlarımızı çizebilmektir.
Hı hı.
Ben burada 3 tane hayırdan bahsettim. Hem aile ortamında, hem iş hayatında, hem arkadaş ilişkilerinde.
Evet.
Hiçbirinde kırmadan, dökmeden sadece kendimi ifade etmeye çalıştım.
Evet.
Hani bu durumu çizmeye çalışmak zarar vermek değildir. Veya atıyorum oradaki insanı yıkmaya çalışmak gibi bir amacımız, bir niyete girmiş olmuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hayır diyebildiğimiz noktada az önce de söylediğim gibi kendimize bir noktada orada kocaman bir evet diyoruz. Kendime kocaman bir evet dediğim nokta, tamam şu anda benim buradaki işim bitti. Diğer işime doğru, yapmam gerekene doğru yol almaya başlıyorum demek. Aslında bizim biraz daha kastettiğimiz temel noktamız bu. Yani hayır demek noktasında annemin benden her istediğine hayır. Ben bir bireyim, ben istediğimi yaparım. Burada benden bir şey almak zorunda değilsiniz. Benim yaşım geçti artık. Ben bunları yapmak zorunda değilim. Şimdi buradaki nokta bir hayır demek değildir. Az önce de bahsettiğimiz gibi bu narsistik bir profile bizi götürür.
Evet.
Yani bizim kastettiğimiz tablo burada bu değil.
Hı hı.